Randevusuz gidersen yer bulamazsın. Randevuyla gelmek zorundasın mecburen.
Kış lastikleri depolardan çıktı. dört ay sürecek zorunlu uygulama başlamadan önce sürücüler lastik değiştirme telaşına düştü. Lastik değişimini son güne bırakanlar otolastikçilerin önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Öyle ki talebe de yetişilemiyor. Bugün kaçıncı araba?
Şu anda araçlar üst üste geliyor. Bayağı bir yoğun. ellinci aracımızı yapıyoruz.
Biraz yoğunluk var tabii ama şey yok, arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Geldik, taktıracağız, kullanacağız.
Taksi, otobüs, minibüs ve kamyonların uygulama kapsamında kış lastiği takması zorunlu. Aksi takdirde bin yüz elli iki liralık para cezası söz konusu. Yazlık ve kışlık lastikler arasındaki fark nedir?
En önemli fark kış lastiklerinin donmaması. Eksi yetmiş dereceye kadar donmaz. Yaz lastikleri yedi dereceden sonra bir fayda sağlamaz. Zaten diş kanalları da bunların önemlidir. Bu diş kanalları karda tutunması içindir. Bu kanallar olmadan karda tutunamaz. Bu lastik yaz lastiğidir. Bu lastikte öyle kanallar olmadığından dolayı yola tutunamaz. Dolayısıyla da yolda kalır insanlar.
Uygulama ticari araçlar için zorunlu. Ancak sürüş güvenliği uzmanları kış lastiğini diğer sürücülere de öneriyor.
Baktığınız zaman ticari araçlar için zorunlu ama bence bütün araçların takması lazım.
Tabii işte insanların trafikte mağdur olmaması için güzel bir uygulama bence. Özellikle ticari araçlarda. Kar lastiğinin bayağı bir faydası oluyor bence.